Herkese merhabalar. Hayalperest'in Sesi Podcast kanalına hoş geldiniz. Ben Melis. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Kimi sanatçılar vardır ki isimleri sanat tarihine altın harflerle yazılır ve uzun yıllar geçse de etkileri silinmez. O isimlerden biridir Pablo Picasso. Ünlü bir ressam olmasının yanı sıra heykel, seramik ve tiyatro tasarımları da vardır. Bugün sizlere Pablo Picasso ile ilgili mini bir hikaye anlatmaya geldim arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde kendisiyle ilgili bir biyografi hazırlamayı düşünüyorum. Ama bugün kısa ve ilham verici bir hikaye anlatacağım sizlere. Pablo Picasso bir gün bir restoranda yemek yerken bir adam yanına gelir ve ona bir peçete uzatır. Kendisine şöyle bir soru sorar. Benim için bir şeyler çizer misin? Parasını ödeyeceğim der. Picasso peçeteyi alır. Cebinden bir kara kalem çıkarır ve çizmeye başlar. Sadece birkaç vuruş kullanarak kendisine ait olduğu açıkça belli olan bir keçi resmi çizer. Adamın görmesi için peçeteyi havaya kaldırır. Adam gülümser ve çizimi almak için elini uzatır. Fakat Picasso peçeteyi geri çeker ve vermez. Picasso bu çizim yüz bin dolar eder der. Adamın gözleri şaşkınlıkla açılır. yüz bin dolar mı? Bunu sadece otuz saniyede çizdiniz der. Picasso ise şu efsane cevabı verir. Hayır, yanılıyorsunuz der. Ben bu resmi çizmek için tam kırk yıl çalıştım der. Bazı insanlar sadece bir sonuca bakarak ne var bunda diye küçümseyebilir. Ama başarı bir süreçtir, birikimdir, hatalarla, denemelerle, öğrenmelerle doludur arkadaşlar. Picasso'nun bu hikayesi bana tam da bunu hatırlatıyor. Emeğinizi küçümsemeyin, yılların deneyimini yok saymayın arkadaşlar. Hepimiz bir şeyler için uğraşıyoruz ama bazen yolun başında gibi hissediyoruz. Bazen de başkaları bizim yolculuğumuzun sadece sonucunu görüyor, arkasındaki emeği değil. O yüzden kendi yolculuğunuza, öğrendiklerinize ve emeklerinize sahip çıkın. Sizi değersiz hissettirmelerine asla izin vermeyin arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve dinlediğiniz uygulamalar üzerinden beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Haftaya yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve en önemlisi de mutlu kalın.